Ülkemizin bulunduğu konumdan daha iyi bir noktaya gelebilmesi için ikinci madde olarak benim önemli gördüğüm, kritik görevlerde bulunan insanların o bulundukları konumda 8 yıldan fazla görev yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Cumhurbaşkanı başta olmak üzere bakanlar, belediye başkanları, valiler, kaymakamlar gibi toplumun kritik noktalarında görev alan insanların o görevlerde 8 yıldan fazla bulunmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir toplum için en önemli etken anayasadır. Anayasaya bağlılık, kanunlara bağlılık ve kanunların kişiler üzerinde eşit uygulanması, tarafsız uygulanması toplumsal barış ve toplumun ileri gitmesi için çok önemlidir. Kişiler eğer görevlerde uzun süre kalırlarsa kanunları işletebilmek, kişilere göre, herkese göre eşit işletebilmek çok zor hale gelmektedir. Çünkü kişi bulunduğu konumdan dolayı ne kadar fazla o görevde kalırsa etkinliği artmakta, yasaların üzerine çıkmaya başlamaktadır. Hele bizim gibi daha demokrasiyi çok içselleştirememiş toplumlarda bu daha belirgin bir şekilde olmakta. Hemen geçmişe bir özlem olmaktadır. Bizi kurtaracak olan liderler değil, kanunlar, çok çalışma, adalettir. O nedenle mutlaka görevlerde bulunan, siyasi görevlerde bulunan insanların, yönetim kademelerinde bulunan insanların, buna şoförler odası da dahil olmak üzere 8 yıldan fazla orada bulunmaması gerekir. Çünkü başka türlü toplumda biz adaletli bir yönetimi sağlayamayız. Kanunlar kişilerin üzerinde uygulanamaz. Kişiler kanunlardan daha güçlü hale gelir. Bu da toplumda yozlaşmaya neden olur. İkinci madde olarak benim gördüğüm önemli nokta, kişilerin bulundukları konumda siyasi, özellikle siyasi ve yönetim kademelerindeki insanların 8 yıldan fazla görevde kalmaması uygundur. Bence gereklidir.